Ve çok şaşırdım yani benim saçlarım, bütün hayat saçlarım dümdüz olduğunu zannediyordum. Böyle biliyordum yani ve şu anda bu benim doğal saçım aslında, çok acayip bir şey. Benim saçlarım düz olduğunu ya da dümdüz ya da sadece problemli ama düz olduğunu düşünüyordum. Bütün hayatı böyle hatırlıyorum. Benim saçlarım zordu. Yani nasıl diyeyim? Biraz sanki yani yaramaz. Anlatabiliyor muyum? Bir şey yapmaya çalışıyorum, öyle olmuyor. Ve bu trend aslında sadece kıvırcık kızlar için değil. Çok fazla video var. İşte bütün hayat benim saçım düz zannettim ama bunu çıktı ve burada <laughs> bendeyim. Çünkü kardeşim bana dedi ki sen de denesene. Herkese merhaba. Bu videomda saçlarım konusunda <laughs> konuşmak istiyorum. Çünkü son zamanlarda yeni bir şey deniyorum. Kuaföre gittim, saçlarımı kestim. Galiba 15-20 santim kadar. Ve biraz rengi kendi rengine, kendi doğal rengime dönmeye çalışıyorum. O yüzden artık o kadar sapsarı değil. Benim doğal, <laughs> daha doğal istedim. Çünkü aslında sürekli korona olduğu zaman da ve sürekli işte lockdown tamamen kapanma olduğu zaman da hiçbir şekilde devamlı bir kuaföre gidemiyorum ve işte boya tek başına yapmak da istemiyorum. Çünkü bayağı saçlarını bozuluyor ve işte o kadar güzel efekti olmuyor. O yüzden ben kuaförde boyamak istiyorum ama kuaförler sürekli bir kapanma oluyor. Tam ben boyamak istediğim zaman da kapanma oluyor ve boyamıyorum. O yüzden biraz kendim dibinde kendi rengimi görürsen o kadar o kızın dibi çıktı falan filan çingene gibi görünüyor diye şey yapmak istemiyorum. Böyle sapsarı burada ama orada kötü falan filan bir şeyler. Biraz daha doğal bir görüntü istedim o yüzden. Ama kıvırcık ve dalga <laughs> konusunda şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben bütün hayatımı şey düşündüm. Benim saçlarım düz olduğunu ya da dümdüz ya da sadece problemli ama düz olduğunu düşünüyordum ve onu hep, yani bu kanal zaten 3 yıl falan yapıyorum. Hep görüyorsunuz ben saçlarımı düz yapmaya, düzleştiriyorum sürekli. Ama burada ve orada görebilirsiniz saçlarımı tamamen yapmadığım zaman da bir şeyler var ve ben bütün hayatı böyle hatırlıyorum. Benim saçlarım zordu. Yani nasıl diyeyim? Biraz sanki yani yaramaz. Anlatabiliyor muyum? Bir şey yapmaya çalışıyorum, öyle olmuyor. Düz de olmuyor. Böyle yalan şey, aslan yeleği gibi böyle çok büyük saçlarım var. Hep bozuluyor, hep dalgalıyor, hep bir şeyler var. Hiçbir zaman da kıvırcık olmadı, hiçbir zaman da dümdüz de olmadı ve çok saçım var. Ve bütün kuaförler, ben yani Avrupa'da, Belçika'da, Polonya'da falan normal diye zannettim ama Türkiye'ye gittiğim zaman da bile Türkiye'de kuaförler bana diyor ki o kadar görünmüyor ama senin çok saçın var. Ve gerçekten çok problem yaratıyor mesela. O yüzden şu anda o kadar kestim çünkü bu kadar saçın olunca o saçlar dalgalıyor, birbirine kapanıyor, bilmem neler oluyor. Gerçekten Sadece kesmek zorunda kaldım. Çünkü çok yani çok zaten çok kötüydü, sağlıklı değildi ve gerçekten kuruydu ve onu artık bir şekilde kurtaramadım ve işte kuaföre gittim, söyledim ne kadar gerekirse o kadar kesin. Biraz üzüldüm aslında çünkü saçlarım o kadar uzundu, ben dün için uzatmaya çalışıyordum. Tabii ki dün olmadığı için şu anda yani alamam. Ama yani ben düz saçları seviyorum. Bütün hayatı düz saçlarımla geçirdiği için biraz üzüldüm açıkçası. Ama işte daha iyi oldu çünkü şu anda saçlarım çok yani çok sağlıklı duruyor ve çok daha hafif ve çok daha iyi durumda. Çünkü şöyle bir şey var. Ben saçlarımın düz olduğunu düşünüyordum. Ve düz olmak için her şeyi yapıyordum. Yani belki sağlıklı değil, o yüzden böyle davranıyorlar falan diye. Aslında dalgalıyormuşlar ya da işte çok fazla İngilizce onu volume diyorlar, işte çok kıvamı <laughs> çok fazlaydı. Yani çok sadece çok saç fazla değil. Onlar da böyle mesela havada biraz daha nem olduğu zaman da çok büyük oluyormuşlar ve gerçekten onlarla dayanamıyordum artık. Aslında her şey benim kardeşim yüzünden. O benden biraz daha dalgalı saçı var. Doğal bir şekilde daha dalgalı. Hiçbir şekilde senin saçların düz demedik. Ama çok daha az saçı var ve çok daha kolay işte kıvırcık yapılabilir falan filan böyle çok daha az olduğu için daha kolay yapılabilir ve o geçen sene şey keşfetti. Amerika'da YouTube'da ve işte her yerde aslında internette Curly Girl Method bir trend geçiyordu. Ve bu trend aslında sadece kıvırcık kızlar için değil. Çok fazla video var. İşte bütün hayat benim saçım düz zannettim ama bunu çıktı ve burada <laughs> bendeyim. Çünkü kardeşim bana dedi ki sen de denesene. Çünkü benim kardeşim de bana dedi senin de saçların da biraz garip yani tam düz değil, biraz sorunlu. O yüzden sen de denesene, bakarız ne olacak. Ve ben denedim. <laughs> Ve şöyle bir şey çıktı. Zaten daha önce bir yıl önce denedim ama saçlarım çok daha uzun olduğu için ve çok daha nasıl size söyleyeyim, çok daha sağlıklı olmadığı için o kadar iyi olmadı. Ve bu kadar ürün de kullanmadım. Ve devamlı kendi kendimden ona o kadar meraklı değilim. Kardeşim dedi sana bakacağız bakacağız. Bir şey de çıktı ama o kadar yani muhteşem olmadı. Ve ondan sonra Türkiye'ye gittim de Kasım'daydı herhalde. Keratina yaptım yani Amerikan fonuna diyorlar. Ve 3 ay falan mükemmel saçlarım vardı. Böyle dümdüz, sizlere de zaten fotoğrafları gösteriyorum. Çok güzeldi gerçekten. Ve ben saçlarım düz diye düşündüm. Ama işte geçen ay, ay bile olmadı işte kuaföre buraya gittim. Ve kadın bana dedi ki senin saçlar çok kötü bir durumda diyor yani. Hiç sağlıklı değil, bunları kesmek gerek. Yani özür dilerim, çok fazla kesmek zorunda kalıyorum falan filan kadın bana dedi ki ama gerçekten kötü yani bayağı senin saçları yıpranmış, kötü bir durumda ve bu ilk defa bana böyle bir şey oldu. Çünkü ben hep boyadım bile, işte düzleştirdim, kıvırcık yaptığım zaman da işte sıcak işte şey aletlerde falan. Daha önce hiçbir kuaför bana demedi senin saçları çok kötü bir durumda yani ama bu kadın dedi ve ben düşündüm bu kreatin işte şey bu Amerikan fon gerçekten saçları yakıyor. <laughs> Yani aslında bu çok kimyasal bir şey. Güzeldi. Zaten yaparken güzel değildi çünkü ben zehirlendim gibi hissediyordum. Çünkü her yerden duman çıkıyor. Tamam, Adana'da o dışarıda yapılan bir bakım. Ama yine de işte maske takıp maskım içine bu kimyasal şeyleri girdi, dumanlar. O kadar gözlerim ağlıyordu. Lens taktım bile. Normalde lens kapatıyor ya falan, hissetmiyorsun. Çok kötüydü gerçekten ve ben böyle 2 gün falan gözlerim kırmızıydı. Ama 3 ay için saçlarım çok güzeldi. Gerçekten bayağı sağlıklı gibi görünüyordu. Ondan sonra işte çok daha kötü olmaya başladı. O yüzden kuaföre gittim ve dedim ki belki kessem daha iyi olur. Ve kuaför bana dedi ki gerçekten saçların çok kötü bir durumda yani. Söyleyecek bir şey yok. Kusura bakmayın ama yani kesmem gerek. Ve o yüzden çok fazla kesti. Ve ondan sonra düşündüm ki ve bana dedi ki biraz daha güzel bir bakıma bak. Yani saçların güzel olabilir. O yüzden ona bak. Ve bana argan yağıyla bir iki tane şampuan ve böyle bakım kremi ama bakım kremi saçlarını da bırakıyorsun ve onlarla başladım. İşte saçlarım biraz daha güzel olsun diye. Ve kardeşime dedim aslında sen bu bana geçen sene yaptığın işte kıvırcık kızı metodu diye denemek istiyorum. Ve o bana bir sürü video gösterdi, işte gönderdi ya da ben bulmaya, keşfetmeye başladım. Ve ilk bir şey işte Nivea'nın Curl Styling Primer, o kardeşim bana geçen sene aldı ve ondan başladık. Ve bunu işte saçları yıkandıktan sonra ilk en önemli bir şey, saçları sadece şampuanla yıkamıyorsunuz. İlk bakım kremiyle, normal bakım kremi işte bu mesela argan, o da argan yağı, bu Daha önce kullandığım bir bakım kremi. Onunla saçları ıslatıp onu sürüyorsunuz ve benim saçlarım mesela onu çok hızlı içiyor. Yani gerçekten böyle sanki çok susuz kaldı ve çok içiyor. Ondan sonra onları tekrar suyla geçiriyorsunuz, işte yıkıyorsunuz ve normal şampuan, ondan sonra tekrar bakım kremi. Ve en önemli bir şey, ben normalde saçlarımı böyle <laughs> dümdüz böyle alıyordum ve suyu çıkartmaya çalışıyordum. Bunlar da hareketler önemli. En önemli bir şey kafanı çevirip saçları aşağı ve bu şekilde sürekli bir hareket yapıp ve sürekli bu hareket yapıp saçlarını böyle dalgalaştırmak ya da ona yardım etmek. Ve bunlarla başladım ve o kadar iyi değildi, size fotoğrafları göstereceğim. Ondan sonra şey denedim. Syoss'un Power Hold Gel ve jel işe girdiği zaman da onlar biraz daha kalıcı, biraz daha efekt, biraz daha güzel oluyor. Ve zaten nasıl yapıyorum sonra bakımı size gösterdim. Bundan sonra biraz daha iyiydi. O kadar bugünkü gibi yine de değil ama yani da her yaptığım zaman da, her denediğim zaman da çok daha iyi olmaya başladı. Ondan sonra bir tane böyle doğal bir markası keşfettim. Tabii ki bu Curly Girl Method metodun içinde şey diyor. Çok doğal ürünleri denemek gerek. Çünkü sulfate free diyor. İşte kimyasalsız. Çünkü o kimyasal aslında saçlarını kurutuyor. Bu mesela dalgalı saçlara düzleştiriyor falan filan. Çünkü çok yoğun ve çok yıpratıyor saçlarınızı. O yüzden biraz daha doğal ürünleri kullanıp daha güzel efektleri, daha güzel sonuçları alabilirsiniz. Ve ben galiba en başarılı bir günüm şampuan, bakım kremi, ilk bakım kremle saçlarımı yıkadım. Yani sürdüm saçları iyice onu içmişler. Böyle gerçekten çok, yani çok daha yumuşak oldu. Ondan sonra şampuan kullandım. Ondan sonra tekrar bakım kremi uyguladım. Ve o zaman da daha başka bir videolar izlediğim için ıslak saçların üstüne baya tam su geçiyor, yani hiç çıkartmadım suyu. Leave-in bakım kremi, demek leave-in conditioner, demek ki onu bırakıyorsun, yani onu tekrar yıkamıyorsun ve baya çok fazla su içinde de onu yapıyorum. Ondan sonra Curl Activator, onu da işte biraz daha yardım etmek için bu işte dalgalar ya da kıvırcıklar yapmak için. Ondan sonra yine de jeli sürüyorum. Aynı markadan Syoss'un da denebilirsiniz. Aynı bir yani mantık.
Ve ondan sonra saçları normal havluya sarmamak gerek. Çünkü normal havlular saçları yıpratıyor ve bayağı kötü etkileniyor. O yüzden ben Amazon'dan böyle mikrofibra saçlar için havluları söyledim. Bu aldığım şeyden pakette iki tane çıktı. Bir tane pembe, bir tane kahverengi ama gerçekten çok iyi. Ve bu şekilde işte kafanıza takıyorsunuz. Burada geri kalanı saçı koyuyor ve onu bu şekilde twist edip burada kapatabilirsiniz ve böyle güzelce kafanın üstünde duruyor. Ben mesela hiçbir <laughs> zaman da normal havlu benim saçları tutmadı. Hep düşüyordu falan filan. O yüzden bu çok mantıklı ve saçlar için iyi geliyor. O da önemli. Ondan sonra başka bir markayı denemek istedim. Onu da işte internette başka videolarda gördüm. Bir sürü <laughs> videolar izliyorum. Azayem markasından şampu ve şampuan ve işte bakım kremi. O biraz daha intense bakım kremi. 15 dakika saçların içine bırakmak gerek diyor. Bu şampuan çok iyi temizliyor, anlatabiliyor muyum? Böyle hissediyorsunuz kafanın derinliğinizi, her şey gerçekten çok çok iyi temizliyor. Ama çok iyi temizlediği zaman da o işte yağlar, o işte sular falan filan nemi çıkartıyor. O problem. O yüzden bunu kullandığım zaman da bu bütün markasını denedim. Çok o kadar iyi bir şeyleri görmedim. O kadar iyi sonuçları. Çünkü gerçekten saçlarımı ya da bu nemi çekti, anlatabiliyor muyum? Ondan sonra Co-Wash var. O biraz, o da bakım kremi ama aslında onu saçları yıkamak için de kullanabilirsiniz. Ve ben bunu bugün kullandım. Bu markasından da jelly de var ve leave-in conditioner demek ki yani bırakmak için bakım kremi. Ama ben bu ürünü konusunda konuşmak istedim. Co-wash olduğu zaman da bugün saçlarımı yıkamadım altında şampuanla. Çünkü dedim ki geçen sefer o kadar kuru oldu aslında. Tam temizledi. Temiz hissediyorum. Yani saçlarımı temiz hissediyorum ama o kadar güzel bir sonuç vermedi. O yüzden bugün sadece co-wash'la yıkadım. Bayağı 15 dakika bıraktım galiba. Onu böyle masaj yapıp derime, yani saçın dibine bayağı böyle nasıl size diyeyim yıkadım. Ondan sonra saçlarımı da ondan sonra taradım. Ve normal tarakta ben taramıyorum. Yani normal şeyle. Ben Tangle Teezer'da tanıyorum, saçlarımı tarıyorum. Bu conditioner işte bakım kremi içinde yani saçlarımda tarıyorum. O kadar yıpratmıyor ve o kadar kırılmıyor saçları. O yüzden bu şekilde wet brush var, bir sürü işte muadil var falan. Onları internette ya da işte gratiste falan bir sürü yerde satılıyor. O yüzden sizlere bunu %100 tavsiye edebilirim. Bu işte kıvırcık metodu bile yapmadığınız zaman da o gerçekten saçlar için iyi geliyor. Ve ondan sonra sadece bakım kremi uyguladım. Neydi o? Bu bakım kremi uyguladım ve bu şekilde yapıp saçlarıma koydum. Ondan sonra havluya sardım.
Birazcık bekledim. Bu ekstra su çıksın, yani havluyu biraz çeksin. Ondan sonra size gösterdiğim gibi bu leave-in conditioner, işte bakım uyguladım. Çok koyuyorum, gördüğünüz gibi gerçekten fazla koyuyorum ama saçlarım onu çok seviyor ve güzel sağlıklı hissediyor. Ondan sonra Curl Activator kullanıyorum. O biraz saçlarıma yardım etmek için, biraz daha kıvırcık olsun falan filan. Ve en son o jeli kullandım. Ve o bayağı bir şey fazla kullanıyorum ve ellerimle böyle onun İngilizce'de praying, dua etmek bir hareketiyle bütün saçlarıma koyuyorum ve yine bu aynı hareket, bu hareket gerçekten en önemli galiba püf noktası o, bu hareket yapmak için. Ve saçlarımı böyle bıraktım. İşte 2 saat, 3 saat o kadar hızlı kurutmuyor o benim saçlarımda yüzünden, çünkü çok fazla saçım var. Ama yani bu kadar ürün kullandığınız zaman da o kadar hızlı kurutmaz ve bugün bayağı rüzgarlı bir gün, güneşli ve bir sürü dalga oldu. Tamamen kurudu. Ben şu anda bu jeli sadece yağıyla onu nasıl deaktive etmek, yani böyle kuru olmasın diye, yani böyle crunch İngilizce diyorlar işte, olmasın diye onu tekrar bu hareketle yapıp onu yapabilirsiniz ki saçların yumuşak olur ama ben bunu bırakmak istiyorum çünkü daha kalıcı olsun ve zaten kendi kendinden bu jel gidecek. O yüzden bırakıyorum. Normalde hemen böyle bir yere gitmek istersem ya da mesela şu anda bir yere çıksam onu yapacaktım ama yani çıkmıyorum, evdeyim ve yarın saçlarım <laughs> güzel kalsın diye böyle bırakıyorum. Evet, galiba bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Farklı bir şekilde, farklı bir sadece makyaj değil, bakımlar falan filan. Umarım böyle bir videoları beğeneceksiniz. Çünkü ben onları devam etmeye çalışacağım. Daha güzel ürünleri, daha güzel teknikler, sürekli yeni bir şey keşfediyorum zaten. Ve belki saçlarım, yani bu yol yeni başladı çünkü ben onu yeni yapmaya başladım. Belki daha sağlıklı olacak bu keratindan sonra. Keşke yakmasaydım saçlarımı keratinle. Ama şu anda gerçekten daha sağlıklı ve daha iyi hissediyorlar. Ve çok şaşırdım yani benim saçlarım, bütün hayat saçlarım dümdüz olduğunu zannediyordum. Böyle biliyordum yani. Ve şu anda bu benim doğal saçım aslında, çok acayip bir şey. Umarım kardeşim gibi çok kıvırcık olacak. O çok <laughs> gerçekten benim Shakira gibi olmak tam hep, hep benim rüyamdaydı bir şey. Saçları Shakira gibi. Ama işte şu anda buradayız ve ben beğeniyorum yani bu kadar biraz aslan yeleği benziyor ama deneyeceğim ve belki daha iyi olacağım. Umarım siz de benimle birlikte bu yola katılacaksınız. Yorumlarınızı çok bekliyorum. Gelecek videomda görüşmek üzere.